Bir apartmanın en üst katından aşağıya iplerle inen komandoları gördüğümüzde hayret eder ve alkışlarla onları tebrik ederiz. Acaba bir örümcek komandonun yaptığı işten daha mükemmelini yapmıyor mu? Ördüğü ipek iplikle bir çırpıda aşağı iner ve bir çırpıda yukarıya çıkar. Bir komando asla örümceğin hızına yetişemez. Belki de örümceğe ancak bir çırak olabilir. Örümcek avını avlamak için kendini iplikle ağaca bağlar ve avının üstüne atlar. İpliği hem kendini hem de avını taşıyacak kuvvettedir. Avları ağına yapışırken o ayağına sürdüğü bir sıvıyla ağına yapışmaktan kurtulur. Örümcekte olduğu gibi şu aleme dikkatle baktığımızda görürüz ki her bir mahlukun kendine ait bir vazifesi ve kendine mahsus hayat şartları vardır. O mahluk dünyaya gelir gelmez hemen o vazifeyi görmeye başlıyor ve hayat şartlarıyla da tam bir uyum sağlıyor. Adeta başka bir alemde terbiye edilmiş gibi vazifesinde asla şaşırmaz ve bir an bile geri kalmaz. İşte bu hal ispat eder ki onları terbiye eden, onlara vazifelerini öğreten ve onları hayat şartlarına muvafık kılan perde arkasında bir zat vardır. O zatın varlığı kabul edilmeksizin göz önündeki bu terbiyeyi izah etmek asla mümkün değildir. Bu hakikati daha iyi kavrayabilmek için şimdi bir bal arısının terbiyesine bakacağız ve bu terbiyeden Cenab-ı Hakk'ın varlığına pencereler açacağız. Bal arısı durmadan, dinlenmeden çalışır. Günde 20.000 çiçeği ziyaret eder. Bu meşakkatli çalışmanın neticesi olarak da bal gibi tatlı bir gıdayı bizlere takdim eder. Şimdi Allah'ı inkar eden kişiye soruyoruz. 1. Arıya bal yapmayı kim öğretti? Bütün insanlar toplansa bir gramını bile yapamayacağı balı bu zehirli böcek nasıl yapıyor? Yoksa bizden daha mı akıllı? 2. Arının sadece bal yapmasını bilmesi de kâfi değildir. Çünkü bu faaliyette bal tek başına düşünülmemiştir. Zira bal insana menfaatli olarak yaratılmıştır. O halde balı yapanın insandan haberdar olması ve vücut yapısını bilmesi lazımdır. Halbuki arıda böyle bir ilim yoktur. Yoksa arının insanları tanıdığını ve vücut yapılarını bildiğini mi iddia ediyorsun?
3. Balı yapıp insanlara yedirmek rahmetin, şefkatin ve acımanın bir eseridir. Halbuki arının bize karşı ne merhameti ve ne de şefkati vardır. Buna delilse fırsatını bulduğunda zehirli iğnesiyle bizi sokmasıdır. Arı bize merhamet etmiyorsa, o halde bize karşı şefkat gösterip merhamet eden ve arıdan balı çıkartan kimdir? 4. Arı çiçeklerin aşılanmasında da büyük bir vazife üstlenir. Çiçek tozlarını bir çiçekten başka bir çiçeğe taşıyarak üremelerini sağlar. Bir çiçeğe konduğunda yapışkan ve sık olan tüylerine çiçek tozları bulaşır. Sonra aynı cinsin farklı ferdine konarak çiçek tozlarını ona bulaştırır. Bu vazifenin icrasında ise ilginç bir görüntü oluşur. Şöyle ki, bal arısı mesela ilk önce bir gül çiçeğine konmuşsa, o civardaki diğer gül çiçekleri bitinceye kadar başka bir türe konmaz. Bunun sebebi ise şudur. Eğer farklı çiçeklere konsaydı, çiçek tozları farklı türlere taşınacağından dolayı aşılanma meydana gelmeyecek ve çiçeklerin nesli tükenecekti. Şimdi soruyoruz. Acaba bal arıları çiçekleri nasıl tanıyor? Çiçeklerin neslinin devamı için bu yorucu seyahati niçin yapıyor? Aşılama vazifesine uygun olan kılları vücuduna kim taktı? 5. Bal arısının küçücük karnında balı pişirmek ve azaları tahrip etme kabiliyetinde olan zehre bulaştırmamak harika bir fiildir. Akılsız bir böcek böyle harika bir fiilin faili olabilir mi? Şimdi bal arısının terbiyesinden başka bir sahneyle devam ediyoruz. Peteklerdeki yavru bal arılarının dünyaya gelebilmesi için kovandaki sıcaklığın 35 derece olması gerekir. Eğer sıcaklık 30 dereceye düşerse bütün yavrular ölür. Ya da 40 dereceye çıkarsa bu sefer de ya ölüm ya da sakatlıklar meydana gelir. Evet, petek sıcaklığı tam 35 derecede olmalıdır. Peki ama bu sıcaklık hiç düşmez veya artmaz mı? Elbette düşer ve artar. Ama bal arıları bunun da çaresini bulmuşlardır. Sıcaklık 30 dereceye düştüğünde peteklerin üstünde titreyerek sıcaklığın 35 dereceye çıkmasını sağlarlar. Adeta kovan için bir soba görevi görürler. Eğer sıcaklık 40 dereceye yükselmişse bu sefer de kanatlarını çırparak kovanı serinletirler. Bu sefer de bir fan vazifesi görürler. Şimdi bu terbiyeyi tesadüfe havale eden kişiye tekrar soruyoruz.
1. Arılar petek sıcaklığının 35 derece olması gerektiğini nereden biliyorlar? Muhtemelen bu bilgileri duyuncaya kadar siz bile bilmiyorsunuzdur. Mahlukatın en akıllısı olan insanın bilmediği bir şeyi bir böcek nereden bilebilir? 2. Haydi biliyorlar diyelim. Peki sıcaklık düştüğünde petekler üzerinde titreyerek kovanı ısıtma tekniğini nereden öğrenmişler? 3. Ya da sıcaklık yükseldiğinde kanatlarını çırparak kovanı serinletmeyi onlara kim öğretmiş? 4. Hepsinden önce arıların sıcaklığı ölçmeleri için dereceleri mi var? Yoksa ki yok, çünkü biz bugüne kadar derece taşıyan bir arı görmedik, sıcaklığı nasıl ölçüyorlar? 5. Yavru arıların yaşaması onlar için niçin bu kadar önemli? Yavru arılarla uğraşacaklarına niçin bir iki hafta sonra ayrılacakları dünyadan lezzet almaya çalışmıyorlar? Onları vazifeli bir asker gibi çalıştıran kim? Bizler sadece bal arısına ve onda yapılan terbiyeden bir iki kısma baktık. Bal arısının diğer hususiyetleri hakkında da onlarca sayfa yazılabilir ve yüzlerce soru sorulabilir. Bir tek bal arısındaki terbiye bile izah edilemezken karşımıza ipek böceğinden kuşlara, balıklardan böceklere ve hayvanlardan bitkilere kadar sayısız mahluk ve her birine yapılan farklı terbiyeler çıkıyor. Acaba hiç mümkün müdür ki böyle yüz binler farklı terbiye tesadüfün işi olsun ya da bu varlıklar kendi kendilerine bu işleri öğrenmiş olsunlar? Aklını kaybetmeyen birisi buna hiç imkan verebilir mi?